Saygıdeğer dava arkadaşlarım, kıymetli Afyonlular, değerli basın mensupları. Gelecek Partisi'nin haftalık mutat basın toplantısına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Teşekkür ederiz, sağ olun, var olun. Türkiye yine hareketli günler yaşıyor. Afyon hareketli günler yaşıyor. Türkiye'mizde bu hafta içerisinde bildiğiniz gibi İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi yayınlandı ve 10 Aralık'ta Afyon'umuzda hem Türkiye'mizde insan hakları ile alakalı bildiriler, konuşmalar vesaire yapıldı. Gün kutlandı. Öyle bir ana geldik ki İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi neredeyse yazıda, sözde kaldı. Şimdi İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi 10 Aralık 1948 yılında Birleşmiş Milletler tarafından kuruldu. 1949 yılında da Türkiye bu işe dahil olaraktan İnsan Hakları Beyannamesi'ni kabul etti. İnsan hakları dil, cinsiyet ve başka türden ayrımın yapılmaması gerekir ve ülkemizde de Afyon'umuzda da bu kurala uyan doğru dürüst ne kurum, ne kuruluş, ne şahsiyet bulunmamaktadır. Dünyada savaşlar nedeniyle bakıyorsunuz insanlar öldürülüyor. Çevremiz, komşularımıza bakıyoruz. İran, Irak, Suriye, hatta Sovyetler Birliği, Rusya. Savaşlar nedeniyle insanlar buralarda katlediliyor. Çoluk, çocuk, kadın demeden. Akabinde şöyle bakıyorsunuz, Çin'de soydaşlarımız Müslüman ve Türk olduğu için işkence altına alınmışlar. Hatta öldürülüyorlar. Dünya bunlarla sarsılırken İnsan Hakları Günü çok önem arz etmektedir. 7-7,5 milyar insanın yaşadığı dünya üzerinde açlıktan ölen insanlarımız mevcuttur. Açlıktan ölen insanların yanında fikirlerinden dolayı, söyledikleri fikirlerinden dolayı tutuklananlar çoktur. Veya sen bizden değilsin diye ötekileştirilen insanımız mevcuttur. Bunun için diyoruz ki Gelecek Partisi olaraktan eğitim, mülkiyet, sağlık, ulaşım bunlar gibi yaşam hakları evrenseldir.
Bunlar yaşam haklarında evrensel olmasına rağmen dinimizde de bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed diyor ki beyazın siyaha, siyahın beyaza üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak ve ancak takvadadır deniyor. Durum ve ahval böyle iken tarihsel dönümün içerisinde günümüzde güçlünün güçsüzü ezdiği insanlar, benden değilsin diye zulme uğrayan insanlar, fikrini söylediği için bugün hapishanelerde şurada burada zulme uğrayan insanlar. Bunların yanında tutun da yüzlerce insanımız ülke olaraktan basın özgürlüğünde bu ülke 180 ülke arasında 149. sırada. Yoksulluk sınırında 190 ülke içerisinde 96. sırada. Hukuksuzluk da bu ülke, Türkiye'miz 140 ülke içerisinde 116. sırada. İşte böyle bir ülkede maalesef keyfilik had safhaya ulaşmış durumda. Ama yapanın yaptığı yarına kar olmadığı bir gün çok yakındır. Bu ülkede seçimler gelmektedir. Bu ülkede kısa bir süre sonra seçimler olacaktır. Herkes buna göre ayağını denk alsın. Biz Gelecek Partisi olaraktan hiçbir ayrım yapmadan herkesi kucaklayacağımıza şimdiden söz veriyoruz. Biz Gelecek Partisi olaraktan bu memlekette sen ben kavgasını önleyeceğimize söz veriyoruz. Biz Gelecek Partisi olaraktan bu Afyon'da kimseyi ötekileştirmeden kardeş olarak kucaklayacağımıza söz veriyoruz. Bu kapasitede bir Afyon yaratıcı, bu kapasitede bir Afyon'la bu milleti kucaklaştıracağımıza söz veriyoruz. Herkesin insanca yaşaması için gereken neyse Gelecek Partisi olaraktan bunu yapacağız. Bu milletin, Afyonlu'nun, ülkemin yanında olacağımıza söz veriyoruz. Gelecek Partisi olaraktan diyorum ki insanca yaşamak, insanca yaşatmak için insan haklarının verdiği bütün kurallara uyaraktan, dinimizin kurallarına uyaraktan, insanımıza haklarını vererekten güzel bir hayat, güzel bir hayat vaat ediyoruz.
Afyon nüfusumuzun %40'a yakını kırsalda yaşamaktadır. Fakat son yıllarda tarım ve hayvancılık sektörü en kötü dönemlerinden birini yaşamaktadır. Adeta can çekişir bir duruma gelmiştir.
Ülkemizde 2003 yılında 2 milyon 765 bin çiftçi kayıt sistemine kayıtlı çiftçimiz var iken bu sayı 2021 yılında 2 milyon 34 bin kişiye kadar gerilemiştir. Son 20 yılda ülke nüfusumuzun 20 milyona yakın bir nüfus artışı olmuşken çiftçi sayımızda 700 bine yakın bir azalma kaydedilmiştir. Bu tarım ve hayvancılık için vahim bir durumdur. 2009 yılında SGK'ya kayıtlı aktif çiftçi sayımız 1 milyon 16 bin 692 kişi iken 2021 yılında 551 bin 610 kişi olmuştur. Aktif sigortalı çiftçi sayımız %50 azalmıştır. Bu durum Afyon için de geçerlidir. Köylerimiz boşalmaktadır. Gençlerimiz köylerde durmamaktadır. Bunun sebeplerinden en önemlisi son yıllarda artan girdi fiyatlarından, maliyetlerden ve iktidarın uyguladığı yanlış politikalardan dolayı çiftçimiz çok zor günler yaşamaktadır. 2021 yılında tarımsal desteklemeye toplam bütçenin binde 3'ü ayrılarak en düşük seviyeye ulaşmıştır. Avrupa Birliği ülkelerinde bu oran %33,1 iken Türkiye'de bu oran %1'in altında kalmıştır. İktidarın yanlış politikalarından dolayı tarımsal ve hayvansal üretimde dışa bağımlı hale gelinmiştir. Ülkemizde, Afyon'umuzda tarımsal ve hayvansal üretimde önemli gerilemeler oluşmuştur. 1 litre sütün üreticimize maliyet fiyatı 10 liraya geçmesine rağmen üreticimiz çiğ sütünü hala 9 lira civarında satmaktadır. Ve bundan dolayı damızlık değeri olan binlerce inek kesime sevk edilmiştir. Türkiye'de son dönemlerde kesime sevk edilen inek sayımız 1 milyona yakındır. Ve biz bu 1 milyon damızlık hayvanı tekrar yerine koymak için ülkemizden yaklaşık 40 milyar lira civarında bir kaybımız olacaktır. Tabii bu kalitede ve bu sayıda bu kadar hayvan nasıl bulunur? Ne kadar zamanda bulunur? Ve bunun yanında üreticimizin, çiftçimizin yıkılan hayalleri, kararan umutları bir daha nasıl yerine gelir? Bunları bilemeyiz. Köylerimizde bulunan çiftçi yaş ortalamamız 50 yaşın üzerindedir. Gençlerimiz köylerimizde durmuyor. Köylerimiz boşalıyor. Gençler çiftçilikle uğraşmak istemiyorlar. Çünkü tarım ve hayvancılıkta herhangi bir istikrar göremiyorlar. Ailesini, arazisini, hayvanlarını bırakıp eğer bulabilirlerse şehirde asgari ücretle bir iş bulmaya çalışıyorlar ve şehirde yaşamayı tercih ediyorlar.
Arazilerimiz boş, ekilmiyor. Beshanelerimiz boş, hayvansız kalıyor. İşte biz diyoruz ki gençlerimize, Gelecek Partisi olarak gençlerimiz köylerinizde, ailenizin yanında kalın. Biz üretimi, hayvancılığı tekrar karlı ve istikrarlı bir hale getireceğiz. Hayvancılık yapmak isteyen gençlerimize önce hibe desteği vereceğiz. Sonra bir yıl dolduran çiftçilerimize sıfır faizli krediler vereceğiz. Hayvancılık ve tarımı tekrar hak ettiği yerlere getireceğiz. Mazot, gübre, ham madde desteğini hak edilen seviyelere ulaştıracağız. Kur korumalı mevduat yerine kur korumalı mazot, gübre ve yem desteği vereceğiz köylerimize. Hem gençlerimiz hem üreticimiz ve üretimimiz artarak Afyon'umuz ve ülkemiz kazanacak. Diyoruz ki hiç merak etmeyin. Gelecek Partisi'nin uzman kadrosu ve Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu bu işin teminatıdır. Üretim için gelecek, Türkiye için gelecek diyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim.